Dişler arası boşluk doldurma yöntemlerinde birkaç alternatifimiz var. Bunlardan en hızlı ve basit olanı dişler arasındaki boşlukların bonding dediğimiz estetik dolgularla, beyaz dolgularla dişlerin büyütülerek boşlukların kapatılması yöntemidir. Dolgu yapar gibi klinikte yaklaşık bir saat içerisinde bitirdiğimiz vakalardır. Dezavantaj olarak eğer boşluklar çok genişse dolguları çok büyük yapmak zorunda kalıyoruz ve dişler olduğundan çok daha fazla büyük görünüyor. Bu da estetik olmayan sonuçlar ortaya çıkarmaktadır. Dişler arasındaki boşluk miktarları çok fazla ise diğer bir seçenek ortodontik tedavidir. Diş telleri veya şeffaf plaklarla dişleri birbirine doğru hareket ettirerek dişlerin üzerine herhangi bir ilave dolgu veya protetik restorasyonlar yapmadan sadece hareket ettirerek boşlukları kapatabiliriz. Bu tedavi yöntemi biraz daha uzun sürer. Dişler arasındaki boşlukların miktarına göre yaklaşık altı ayla belki bir sene arasında tedavi sürebilir. İlave dolgular yapmadığımız için daha sağlıklı ve uzun ömürlü bir tedavi yapmış oluruz. Bazı hastalarda eğer dişler olduğundan çok küçükse biz ortodontik tedaviyle diş arasındaki boşlukları kapatsak bile hepsini estetik bir gülüş elde edemeyebiliyoruz. Bu durumlarda da kombine tedaviler uyguluyoruz. Eğer dişler çok küçükse ve dişler arasındaki boşluklar çok büyükse önce ortodontik tedaviyle, plak tedavisiyle veya tel tedavisiyle dişler arasındaki boşlukları küçültüyoruz. Simetrik bir şekilde dişler arasında boşluk bırakıyoruz ve sonrasında porselen veya kompozit laminalarla dişleri uygun oranlarda büyüterek gülüş tasarımını tamamlayabiliyoruz.